Barış. Bu konu üzerine değil.
Vallahi biz başka.
Ben soruyu sorayım.
Tamam.
Devam et. Neden? Çünkü yine Kemal Bey üstünden gideceğim. Ben mesajı okuduğumda da çok ilginç bulmuştum tweet mesajını. Sonra tartışma büyüdü. Bugün Devlet Bey, Cumhurbaşkanı açıklamalar yaptı. Gençlere bir provokasyon uyarısından bahsetti. Şortlusu, başörtüsü, inançlısı, inançsızı, imam hatiplisi, ne olursanız ve kim olursanız olun bir ortak noktanız var. Gençliğiniz çalındı, gelecek aylarda her türlü provokasyona maruz kalacağız dedi.
Evet.
Karamollaoğlu'nun ifadesi de önemliydi. Belli kesimlerin cami cemaatine yönelik bir takım saldırıları olabilir dedi. Nitekim bu çerçevede çok ciddi tepkiler gösterildi. En sonunda Sayın Bahçeli bugün provokasyon üstüne provokasyona meyil edenler diye Kemal Bey eleştirdi.
Tabii biz 2 saattir bu programdayken dışarıda da gelişmeler oluyor.
Bir olasılık mıdır sence bu?
Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, Sedat Peker'in iddialarında ismi geçen Serkan Taranoğlu'nu görevden almış, artık resmileşti bu. Biliyorsunuz geçen günde yine bu tartışmaların içinde adı geçen Korkmaz Karaca kendisi istifa etmişti. Yani ben Serkan Taranoğlu'nun yerinde olsaydım kendim istifa ederdim. Cumhurbaşkanı'nın görevden almasını beklemezdim ki ben Korkmaz Karaca'yla da geçen gün konuştum. Bunu tweet olarak da yazdım ve şunu söyledi. Elinde bir belge olan varsa derhal savcılığa gitsin. Ben istifa ediyorum. Benim istifam da herkese örnek olsun dedi. Bunu da güncel tartışmadan kopmamak için söyleyelim. Şimdi
Barış editörüm Gökhan diyor ki bu bir iddia diyor Taranoğlu'nun görevden alınması. Sendeki bilgi kesin mi yoksa?
geçmiş, bütün ajanslardan geçmiş.
Hayır, Bloomberg'ten Fuat Kozluklu galiba.
Bloomberg'den Fuat
Yok.
Evet, haberi.
Kozluklu'nun haberi Duvar Gazetesi'de geçmiş, Gerçek Gündem'de geçmiş.
Fırat Kozok, özür dilerim. Fırat Kozok'un Bloomberg muhabirinin Cumhurbaşkanı Erdoğan Serkan Taranoğlu'nu görevden aldığını partisinin bu akşamki MYK toplantısı üyeleri açıkladı.
Zaten evet, üyeleri açıklamışlar. Zaten Twitter hesabından da Cumhurbaşkanlığına dair tüm görselleri kaldırmış. Onu da söyleyelim. Yani Sayın Erdoğan bu konuda bir tutum almış. Şimdi geçen gün Sayın Genel Başkan'ın Samsun gezisine baktınız mı Sayın Kılıçdaroğlu'nun? Hatta Oda TV dört tarafı polisle çevrili diye yazdı. Biliyorsunuz Kemal Bey koruma ekibini ve koruma ekibinin yöneticisini değiştirdi. Yani bir başka emniyet müdürü vardı. Başka bir birinci sınıf emniyet müdürü geldi. Cihangir Bey geldi ve işi de bayağı sıkı tutuyor. Çok da profesyonel bir şekilde artık koruyorlar. Samsun'daki görüntü benim de dikkatimi çekti. Neden Kemal Bey sandalyenin üstünde konuşurken 4-5 polis orada var diye. Bunu parti çevrelerinden biraz araştırdım. Söyledikleri şey şu. Samsun'da iş insanı görünümlü bir mafya grubunun Kemal Bey'e yönelik bir provokasyon yapma endişesinden dolayı güvenlik önlemlerinin artırıldığını söylediler. Yani biliyorsunuz siyaset sembollerle yapılan bir iştir. Eğer o kadar çok polis bir anda görünür hale geliyorsa o da caydırıcı bir yöntemdir ve neyse ki o alınan duyumlar bir şekilde sanırım engellendi ve Kemal Bey Samsun'da rahat rahat konuştu, gitti, geldi, orada da açıklamalarını yaptı. Önümüzdeki dönemde de Kemal Bey'in daha sıkı korunacağına ve güvenlik tedbirlerinin daha da sıkılaşacağına dair bilgiler edindim. Yani burada hem oradaki başarılı emniyet müdürünün işini ciddiye almasının etkisi var. Hem de belli ki Kemal Bey buna ilişkin bazı provokatif girişimlerin olduğunu da sonuçta devletin içinden dönem dönem gelen belgelerle, bilgilerle öğreniyor. Temel Bey de aynı minvalde bir açıklama yaptı. Bu da Türkiye'de seçim sürecinin sağlıklı bir şekilde yapılmasını istemeyen bazı çevrelerin olabileceğini gösteriyor. Bu da gayet doğaldır. Çünkü Türkiye sonuçta çok büyük bir ülke ve Cumhurbaşkanlığı çok önemli bir makam. Türkiye'nin destabilize edilmesi, Türkiye'nin istikrarsızlaştırılması daima emperyalizmin işine yarar. Bunu ta 1940'lardan 50'lerden beri görüyoruz. Yani siz eğer ülkede bir iç karışıklık yaratırsanız, seçim yapılamaz bir hale getirirseniz Allah korusun Irak'ta neler olduğunu ibretle ve üzüntüyle izliyoruz. Yani düşünsenize silahı alan sokağa çıkıyor ve sağa sola istediği gibi ateş edebiliyor. Yani ne devlet var, ne ortada bir kamu otoritesi var. Türkiye'nin tabii ki hiçbir zaman öyle bir görüntünün içine girmesini istemeyiz. Dün mesela Erdoğan Aktaş, benim evimin altında bir tekel bayisi var, Ali Rıza'nın yeri. Orada otururum böyle akşamları. Hani gelenle gidenle sohbet ederiz. Afgan bir çocuk, 35 yaşlarında, böyle yarım böyle hafif kırık Türkçe ile konuşuyor. Laf lafı açınca hani bizim Türklerin de böyle kötü bir şeyi vardır biliyorsun, huyu. Senin memleket nere dedim. Abi ben Afganım dedi. Ya dedim ki vallahi iyi konuşuyorsun, hani şaşırdım. Yok dedi abi 10 yıldır buradayım falan, neyse döneceğim dedi. Peki dedim bu Taliban Maliban abi sorma dedi ya. Orada bir devlet mevlet yok dedi. Bakın ne kadar acı bir söz değil mi? Abi dedi orada bir devlet mevlet yok. Taliban dedi bir devlet falan değil dedi. Kadınlara dedi tecavüz ediyorlar. Bakın Afganistan'da. Ben dedi gitmek istemiyordum aslında. Çünkü gerçi bizim bölgeye dedi giremiyor Taliban. Mezar-ı Şerif'te yaşıyormuş. Ben dedi mesela Kabil'de yaşasam bana zorla sakal bıraktıracaklar. Ya böyle çocuk anlattıkça hani bilmek başka, duymak başka.
Orada dedi silaha eline alan devleti ben yönetiyorum diyor dedi. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Kamu otoritesi en önemli, en etkin meşru güçtür. Kamu otoritesinin dağılmasını isteyen, provokasyon yapmak isteyenler illaki olabilir. Kemal Bey de sonuçta buna dikkat çekiyor ve gençlere aman sağduyulu olun diyor. Ve Kemal Bey bir de şunun farkında. Gerilimler her zaman iktidarlara yarar. Ben mesela bazı muhalefet milletvekillerinin, yanlış anlamasınlar, bunu da epeydir söylemek istiyordum, yeri geldiği için söylüyorum. Ya durup dururken gerilim yaratan söylemler kullanmalarını da doğru bulmuyorum. Gelince seni yargılayacağız, onu yargılayacağız, bunu yargılayacağız. Arkadaş bu laflara gerek yok. Birisi suç işlemişse zaten yargı bağımsızlaştırılır. Siyasetin etkisinden çıkarılırsa bu ülkenin hakimleri, savcıları suç işleyen birilerini zaten yargılar. Siz bir onu yargılayacağız, bunu yargılayacağız demek yerine kardeşim biz siyasetin etkisini yargının üstünden kaldıracağız ya da yargıyı tam anlamıyla bağımsızlaştıracağız deyin. Onu yargılayacağız, bunu yargılayacağız dediğinizde biz o zaman hayda şimdi yeni bir döneme mi giriyoruz? Yani güç bu sefer başka birine geçecek. Bu mu yapıyor? Bu mu bu sefer yapacak? Kaygısıyla yaşayacağız. O yüzden doğru olanı siyasetçilerin biz siyaseti, özür dilerim, biz yargıyı tam anlamıyla bağımsız hale getireceğiz. Yargının özgürce hiçbir dış etki altında kalmadan çalışmasını sağlayacağız demesi lazım.